Evet, hafta içi okul çıkışı bana uyar hocam. Tamamdır. Peki ders ücretiniz nedir? iki yüz mü? Şey, hocam ben yetimhanede kalıyorum da açıkçası durumumuz yok. Biraz indirim yapsanız olur mu?
Ya Kader, eziklenmene gerek yok. iki yüz sekiz yüz ne yapalım, veririz artık.
Çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Ee, o zaman hemen bu akşam başlıyoruz. Tamam beşte. Tamam, siz adresi atın bana. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler. yüz elliye indirdim.
Oh be! Çak!
E peki o kadar parayı toplayabilecek miyiz akşam üstüne kadar?
Toplayacağız tabii ki kızım. Çok satış yapmamız lazım, hadi.
Ya Songül, bak bir şey diyeceğim. Kızacaksın da bir müsaade et. Biz üçümüz şu parayı aramızda toplayalım. Şu mevzu kapansın ya. Ha?
Ya Güney kaç kere söyledim sana. Hayır diyorum, niye anlamıyorsun ya?
Eylül lütfen.
Serkan, hayır. Bak biz hallederiz.
İyi hadi şu mevzuyu kapatalım da satalım.
Aynen, hadi hadi. Çekil. Evet. Harika takılar burada. Hiçbir yerde bulamayacağınız takılar var burada. El emeği göz nuru. Evet.
Takılarımız.
Buyurun, el emeği göz nuru takılar burada.
Adres gelmiş yakın.
Aa süper. Al Kader al. Bağır biraz. Harika takılar burada. El emeği göz nuru takılar.
Takılarımız var.
Buyurun. Hiçbir yerde bulamayacağınız takılar var burada. Bakmak ister misiniz? Evet.
Takılarımız var.
Takılar muhteşem.
Her renkten, her modelden. Ablacığım takılar.
Buyurun, takılar var. Bakmak ister misiniz? Harika takılar burada.
Her renkten, her modelden en güzel takılar bizde.
Bakmak ister misiniz?
Takılarımız var.
Cenk boş durma, sat şunları. Evet.
Bunlar el emeği, göz nuru ablacığım.
Muhteşem takılar burada. Bakmak ister misiniz?
Buyurun, çok güzel takılarımız var.
Buyurun.
Ablacığım.
Bakın son moda bu. Vallahi hiçbir yerde bulamazsınız.
El emeği, göz nuru abla bunlar. Hepsini biz tek tek ellerimizle yaptık.
Çok da ucuz. Şöyle tezgahsız devam edin. Buyurun, takılar var. Bakmak ister misiniz?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.